Selamun aleyküm. Arkadaşlar, istediğiniz gelmiştir. Sadece RAR'dan ayıklamanız yetiyor. İşlem bittikten sonra bir klasör var. Euro Truck. Buradan 1089 89 50 86 Euro Truck 2'ye basalım.
Bu sefer tam tersini yapmışlar.
Key isteyecek. Aşağı alalım arkadaşlar.
Geri vermiş.
Burada ben size key'i vermişim. Kopyalayalım.
Bir tane alsaydık niye bir tane aldık? Ama onu saklayın.
Otomatik girdi. Oyunu etkinleştir diyelim. Tamam diyelim.
Bu sefer zayıf haliyle. Şey yüzü şiş. Ya şöyle yapmış ya zaten bok gibi çıkmış. Bak yüzündeki bak şey.
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Allah çok üzüldüm bir anda.
Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.